Bu şey şu an kayıtta mı yani? Evet, baba kamerası. Şu an uçuyorum resmen. Dik mi tutmam gerekiyor buna? Daha önce hiç tutmadım, kullanmadım. Saçıma bakın. Kız bırakıldım, terk edildim. Neyse. Hoşçakalın.
Su da bitmiş baba. Su
Atakan
Aldık.
Selam. Kötü kötü.
Abla. O tarafa doğru giderken çektin mi beni?
Çek. İlerlediğini düşünüyorum ama asla asla ilerlemiyor.
Bana ne diyorlardı Sıla? Defne bana ne diyorlardı?
Nereden Sen diyor, ne demiş? Çok genç gözüküyorsun, kız kardeş gibisiniz dedi.
Böyle bir kere geliyor.
Babama dedi çok şanslısın, çok güzel bir eşin var falan dedi. Asla kendini çekmiyor.
Sen de kafayı şeyler söylüyorsun.
Çünkü kendini çekmiyorsun.
Yalan düştüm bu belaya bir kere.
Canım.
Yalan mı söylüyor? Ekstra, ekstra. Go.
Ana. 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 Anacığım. Ana. Çabuk işimizi bitirin, video çekeceğim. Çabuk.
One eternity later.
Evet, şunları giyer misin?
Ama önce lütfen etiketini çıkar.
Evet.
Mümkünse.
Golden hour.